Herkese merhabalar. Bugün acısız tarhanamızın mayalanma işlemini sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle belirtmek isterim ki çamaşır leğenlerinde tarhana karmıyoruz. Bu şekilde sağlıklı çelik kaplarımız var. Bunların içerisinde 21 gün fermente usulüyle tarhanamız mayalanıyor. İçerisinde bol sebze, bol yoğurt ve tam buğday unumuz var. Herhangi bir katkı maddesi ya da koruyucu içermemektedir. Ekstra hızlı mayalanması için de maya koymuyoruz. Kendisi mayalanıyor 21 gün boyunca. Tarhanamızın kıvamını şu şekilde göstermek istiyorum. Çok katı bir kıvam değil. Bakın böyle cıvık bir hamur kıvamında oluyor. Eğer çok katı olursa tamamen undan yapılmış olur. Ama içerisinde bizim tarhanamızın domates ve kapya biberimizi sos haline getirip koyuyoruz. Bu şekilde gastrit ve reflü gibi mide rahatsızlığı olanlarda mide yanması tarhanamız yapmaz. Bu şekilde önce fermente usulüyle mayalanıyor tarhanamız. Daha sonra kurutulma ve öğütülme işlemleri yapılıyor. Tamamen ev yapımıdır. Fabrika usulü değildir. Bakın böyle kapalı cam balkonumda yapıyorum. Hiçbir şekilde havadaki toz ya da herhangi bir şey tarhanamın içerisine düşsün istemem. Yine ben bunların üzerine temiz bezlerim var. Temiz çarşaflarım, onları örtüyorum. Kıvamını da yine gösteriyorum. Her gün bu şekilde karıştırıyoruz tarhanamızı. 21 gün fermente usulüyle mayalanıyor ve probiyotik bir gıdadır. Tarhana sağlıktır, şifadır. Rabbim inşallah sağlıklı yedirmek nasip etsin herkese. Şifa olsun inşallah diyorum. Hayırlı günler.